Evet, uykum geldi. Salonda uyumak istedim bugün. Hala da satmakta olan Lora koltuk takımımızı göstereceğim. Ahşap detay sevenler için sağlam, oturaklı bir koltuk takımı olsun, yatak da olsun diyenler için Lora koltuk takımımızı inceliyoruz. Üzerinde nubuk serisi bir kumaş var. İsterseniz üzerindeki nubuktan renginizi seçersiniz. İsterseniz de böyle çok kolay silinebilen, nubuk da kolay silinir. Böyle kadifemsi bir kumaş tercih edebilirsiniz. İstediğiniz renkten, istediğiniz kumaştan tercih yapabilirsiniz. Ahşap detayları isterseniz siyah ya da krem renkli tercih edebileceksiniz. Türkiye'nin her yerinden diyoruz, her zaman olduğu gibi sizin dükkandan, İnegöl'den, Avrupa'nın her yerinden sipariş verebilirsiniz. Burası sizin dükkan ve Lora koltuk takımımız. Berjerine gösterelim, görsün değerli takipçilerimiz. Yayla yayla geniş geniş yatarsınız.